Al işte. Bak. Yalan söylüyorsun, yakalandın.
Evet ama mecburum. Anjiyo oldum, kabul.
Ne?
Ya sus! Kimse duymasın diye böyle söylüyorum. Gel şuraya. Al bak. Bak. Fotoğraflara bak. Videolara bak. Ya şimdi bu duyulsa herkes hastaneye üşüşecek. Zaten avukat da orada. Hem sen niye Meryem'i alıp ahıra geliyorsun ya? Tamamen rezil olmak için mi?
Aşkım sen iyi misin? Ha? İyi misin? Bir şeyin var mı? Ha?
İyiyim.
Kalbin iyi, iyi mi? Her şey yolunda mı?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Ee, şey yaptılar, e, koltuk altından yaptılar. O çabuk iyileşiyormuş. Şey ama yani zaten bir şey çıkmadı. İyiyim çok şükür.
Ah aşkım.
Yavaş hayatım, şeyli orası.
Gel şöyle sarılayım sana. Aşkım benim ya. Aşkım benim. Anjiyo dolmuş.
Ya arkadaş, sen niye Meryem'i alıp yeni ahıra geliyorsun? Olmaz ki. Şimdi Meryem, Mustafa Ali o ahıra gelmeyecek dedim ama sen soktun. Ben de ahır işinden vazgeçtim dese. Ahırı bağa vermese. Benim zararım ne olup durur sen bilip durun mu?
Aa, bilmiyorum.
üç yüz bin. Tam üç yüz bin ver. Uçup gitti. Neymiş? Sen koca gün neredeydin? Ben bunun hesabındaydım. Ben üç yüz binin hesabındaydım. Sen kendi derdindesin tabii. Hey! Gemi batıyor. Kuşlar darı derdinde darı ıslanacak diye. Yahu koca gemi batıyor. Kaptan ne yapsın? Bu arada kaptan ben oluyorum. Sen de kaptan karısısın ha. Onu kimse şey edemez elimizden ha.
Anam. Batıyoruz mu lan?
Bu kafayla gidersek açık net.
Seyfo.
Ay ne oldu Halil? Fena bir şey mi var? Ya bak abim iyiymiş işte.
Var Nuriyem var. Hissediyorum. Bunlar büyük bir ketenperenin içindeler. Ben bu işin sonunda şunlardan korkuyorum. Bir, hacı babam kandırılacak. İki, odalar tekrar eski düzenine dönecek. Üç, biz müştemilata atılacağız.
Halil emin misin?
Kesin eminim. Galiba, sanırsam, herhalde.
Ya Halil ya.